Selamun aleyküm, merhaba sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım. Zonguldak'ın güzel bir perşembe gününden hepinize selam olsun canlar. Ben temizlik yapıyorum arkadaşlar bu aralar. Şöyle 3-4 günden beri halılarımı falan verdim, işte evi de gösterdim öyle. Ben şoka gidiyorum arkadaşlar. Hem biraz temizlik malzemem noksan evde. Hem de salı ve perşembe günleri şok markette ucuzluk oluyormuş. Salı, yine tekrar salı ve cuma günleri de BİM'de ucuzluk oluyormuş canlar. Şimdi yarın BİM'e geçeceğiz. BİM'de ne var? <laughs> Uygun ne olabilir? Hem sizlere göstereceğim fikir olsun diye. Hem de kendim uygun bir şeylere bulabilirsek artık öyle arkadaşlar. Artık ne uygunsa ona, ne lazımsa eve o. BİM tam buramda, yamacımda. Şok da azıcık ileride arkadaşlar. Ha, patatesim yok. Patates alayım arkadaşlar. Soğanım var. Sarımsak da var biraz. <laughs> Ama çuval almadım daha patates arkadaşlar. Çuval almayı düşünüyorum ama şu anlarda değil. Şu anlarda çünkü olduğu gibi ev aldı başını gidiyor. Şu an komple evde temizlik. Bir tek akşam yemeğine ayırabiliyorum kendimi. Bir iki gün daha böyle sürecek. Fazla değil arkadaşlar. Bir iki gün sonra rahatlarız. Bir köy yaparız ondan sonra. Pazartesinden sonra rahatlarım arkadaşlar. Şöyle gideyim şok markete doğru. Bak hem size buralarda kiralık satılık evler gösteriyorum. Ha, satılık eski binalar bunlar arkadaşlar. 3,5-4 arası bunlar eski binalar. Kiralık 15-20 arası. 15 bin ile 20 bin arası. Bir asgari ücretli nasıl otursun, nasıl geçinsin, nasıl kira versin onu da bilmiyorum canlar. Şu an şurada vardı. Bak dolmuş. Bunlar bir de çabuk doluyor çarşıya yakın diye. Şu anda da yok. Bakliyat, nakliyat. <laughs> BİM'deki bakliyatla şoktaki bakliyatları. A101 yakınımda olmadığı için A101'e fazla gitmiyorum. Onların fiyatlarını karşılaştırıyorum. Yalnız hoşuma giden bakliyatı mesela BİM'in pirinci çok güzel oluyor. Onu oradan tercih ediyorum. Geri yankıları da buradan arkadaşlar. Öyle böyle idare ediyoruz işte. Geçim dünyası. Girdik. İşte 84 lira yerine 63'e düşmüş. Bak bugün özel fiyat. 29 mandalina 30 tane.
Sıkmalık portakal 44,90. Muzlar öyle. Yerli muz 84. Patatese bakalım arkadaşlar. Patatesin 13,90. Soğan da 10,90. Şuradan 5 kiloya yakın patates alayım arkadaşlar ben.
Orada çıkıyor.
İçeri geçtim arkadaşlar. İçeriden de limon alayım. Limonum az çünkü bana limon yetmiyor. Ta ucuzluk yerine gelmedik arkadaşlar. Bunlar içecekler. Bunlar çay keyfi ıvır zıvırlar. Balonlamışlar.
Tarafta hiç vermiyorlardı. Hangi tarafta yaptın sen market?
Fiyat hep aynı.
Vermiyor. Adam şey diyor. Şimdi diyor online oldu diyor.
İp organik.
Online'dan diyor bir gün diyor bunları izleyeceksin diyor videolarını. Sonra sınava gireceksin. Sınavda sonra şey verecek sana diyor. Fakat ben bunu verdi bana.
Bakın canlar, içecek bölümü bunlar yine. Lipton'dan tutan her şey. Şurada kolalar molalar hepsi. Buralarda ben fiyatlarda bir anormallik var mı diye bakıyorum. Ama bugün indirim diyorlar arkadaşlar da. O hep her üründe olmuyor ki zaten. O belirli bir ürünlerde oluyor. Tereyağı büyük o. Sızma zeytinyağlı. Şunu pilavlar için alayım arkadaşlar. Yine yufkalara bakayım. Geçen buradan aldığım yufka şey çıktıydı. Kaç yufka varmış bunun içinde? 500 gram. Yufka yok arkadaşlar burada. Tereyağım şu anda var. Fiyatlar hep aynı. Hiç değişmemiş arkadaşlar. Ucuzluk mucuzluk diye bir şey yok. Yufka alacaktım, alamadım. Yok, kalmamış zaten. Bir de peynirler. Ay, için peynirin fiyatına baksanız arkadaşlar. Sizin orada mı öyle? 272 lira. Mis peynir hiç iyi değil arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. 210 lira. Bez beğenmedik yani daha doğrusu. Süzme 235 lira. Ben bu hazır gıdalardan hiç almıyorum. Hiç onlardan almıyorum canlar. Yine de işte şurada bunlar da hazır dondurulmuş gıdalar, tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ben yemenizi istemiyorum yani size kısacası. Şimdi arkadaşlar ben tavuk göğsü alacaktım. O da yok. Ha var. Alırken tarihine bakalım. 12. ayın 5'i. Saat 12. ayın 5'i bugün.
Çorba yapıyorum ben bunlardan. 12. ayın 10'u. İyi bu iyi. Gene o zamana kadar gider o. İyi. Body marka. Bu ne? 12. ayın 5'i. Çok yakın. 12. ayın 5'i. Bunlar hep 12. ayın 5'i ya. 12. ayın 8'i. Bazen etiket dahi değiştiriyorlar arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Çok çok dikkat edin. 12. ayın 6'sı. Onları almayacağım zaten. Şu ikisini. Bunlar çorbalık morbalık. Yumurta alırken de çok dikkat edin arkadaşlar. Yumurta alırken de çok dikkat edin. Satılmayan yumurtalara yeni şeyler basılıyormuş. Yeni etiketler bugünün diye taze taze gösteriliyor. Onlara da çok dikkat edin arkadaşlar. Bak ben size söylüyorum. Süt, yoğurt ürünleri. Türkiye'nin her yerinde bu hilekarlık var. Bir yerde değil yani bunlar. Şimdi arkadaşlar bu taraflara doğru gittik. Türk kahvem var. Nesquik'im var. Onlardan var. Ne yapayım, ne yapayım? Şuraya doğru gideyim de temizlik ürünlerine bakacağım ya. Aa, ben zaten niye geldim? Süt falan almayacağım. Şöyle dursun. Temizlik ürünlerine geçen hafta ayın fiyatıyla bu ayın fiyatlarına bakalım. Kireç önleyici, kalgon, tül perde. Ben şunu kullandım. Matik. Sodamatik. Bak şunu alayım. Renkleri, fiyatları. Yumurta zaten kullanmıyorum. Bingo'nun 10 kilosu 389 lira. Rinso tozun 10 kilosu 299 lira. Omamatiğin kaç kilo? 9 kilosu 399 lira. Ben böyle bir tane şey alayım. Yağ çözücü. Ultra kireç çözücü. Cif'in 129 lira ya. Bu çok da pahalı. Yağ çözücü 46 lira. Nasıl ki? Islak mendil de var. Ben şunu çok beğenen arkadaşlar var. Sarı gücü. 75 lira. Beyaz sirke alacağım. Unutmaydım. Unutmamam gereken şeyler.
Piril'in 299. Şok'un kendi bulaşık makinesi 159. 150 lira. 159 değil. Bimbo'nun akıllı kapsülüymüş arkadaşlar. 257 lira. Pantolon çorap. Fil 15. Şu da aynı. 15 30 lira. İç çamaşırı falan almam ben buralarda. Atletler, şeyler. Yani mağazalar, şeyler hep buraya gelmiş. Temizlik bezini Mintax mikrofiber 37 lira arkadaşlar. Bir tane bu da ikili. Heh, şu ikili. Onlardan lazım bana. Burada sirke bulamıyorum. Beyaz sirke. Göreniniz var mı? Göreniniz varsa bana söyleyin. <laughs> Beyaz sirke bulamıyorum. Bu da arkadaşlar. Süper güçlü kireç ve pas çözücü. Lavabolar için şeyler içinmiş. Bu da pas çözücü. Arkadaşlar ben şunu almak istiyorum. Çünkü ben çok büyük alışveriş yapıp da çok iyi deterjanlarla temizlik yapamıyorum bu aralar. Evde ne varsa onlarla yapıyorum. Cam silim var. Dediğim gibi beyaz sirke bulamadım burada. Buradan bu kadar. Çok şey almayacağım canım. Ben size fiyatları da gösteriyorum. Bakın Çoko krem, Ülker 122. Demlik çaylar. Doğadan form çaylar içiyor musunuz arkadaşlar? Kiraz sapı. Türkiye'nin bir numaralı bitki çayı. 89 lira. Kayısı, kiraz. Şunu aldım. Çaylar. Bakın bir de bunlar da hazır pizzalar, hazır şeyler. Öğrenciler alır, şeyler alır, bekarlar alır. Siz alıyor musunuz arkadaşlar? Siz böyle hazır gıdalardan alıyor musunuz? Evde pişirmek amacıyla. Bundan var benim. Bana ne lazımdı ya? Bana bir şey lazımdı. En önemli pirinçlerin fiyatına bakalım. 75 lira. Baldo mutfak yerli 147. En iyisi bu muymuş? 119, 150, 159. Ondan benim var. 162. Ben şey alacağım. Dolmalık alacağım. 64. Bu 75. Bu tam iyi. 1 kilo. Keten tohumu.
Keten tohumu 62 32 lira arkadaşlar. İndirimde olanlar bak. Yeni ürün. Bu da yerli miymiş ne? Minnacık. Beyaz fasulye, Anadolu mutfağı kuru fasulye 67 lira. Bak indirimde olanları bulduk. Her perşembe ve cuma yüzde bir indirim. Heh. Nohut. Ama ben bu nohutu pişiremiyorum. Karabiberim tane o var. Çörek otu arkadaşlar lazım. Susam lazım bir de. Susam, susam, susam. Heh. Bana da susam. Oy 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 oy. İki tane alayım. 17 17. Hatta 3 tane alayım arkadaşlar. Bir başka şeylerime lazım. Bakın. Anadolu mutfağı zerdeçal. Kuru zerdeçal. Ha, ondan var. Tarçın, çubuk. 30 lira onlar var ya. Hindistan cevizi var. Kore. Kekik. İşte bak baharat şeylerinde hafif bir uygunluk var. Çünkü orayı yazmış şey yapmışlar. Tuzum var arkadaşlar. Yağ bunlar var. Bir de nemiz yok bir de. Mısırımız yok. Mısırı salatalara katıyorum. Hurma. Anadolu dalından kuru üzüm. Cevizinden tutun her şeyine kadar var arkadaşlar. Tek onlar indirimde. Dediğim gibi perşembe ve cumaymış. Ben salı diye biliyordum ama salı günde oluyor bazen. Bunlarda da böyle. Ama sirke gene bulamadım. Sirke yine nereye bakayım sirkeye? Ah arkadaşlar gözümün önünde duruyor sirkeler. Vatanın üzüm sirkesi. Bu ne? Heh. Bir de beyaz sirke alayım canlar. Şu beyaz sirke. Buralara zaten bakmıyorum bile ben. Ne fiyatları beni ilgilendiriyor. Ay, yağdanlık mı bu da? Büyük metal. Yağdanlık ama. Şu fiyatına bak. Göreceğim diye kenarı tabağı 129 lira. Buralarda yine böyle çay keyfi. Bir tane. Videomu fazla çevirmemeye çalışıyorum canlar. Çevirirsem de hepinizden özür diliyorum. Şöyle dönüyoruz. Şu araya da gidip geçiyoruz gayrı.
Kloşlar da gelmiş. Battaniye arkadaşlar, battaniyeye ihtiyacı olanlar. Kadın terlik 189 lira. Battaniyenin fiyatı nerede yazıyor? Ne alırsan 100 lira arkadaşlar. Bak bu indirimde, gördünüz mü bir de? İndirimdeki ürün. Tek kişilik battaniyeler. Tabanlı patikler. Kahvaltılık tabaklar. Dönüyorum arkadaşlar. Lavalar. Kalıp. Kalıbım var benim. Plastik arkadaşlar, bakın plastik. Bak bunlar indirimdeymiş, gördünüz mü? Bak bu sarı etiket olanlar, bak indirimde olanlar. Bak bunlar indirimde. Demek bunlar satılmadı. 75 lira. Arkadaşlar bak sarı şeyler komple indirimde. 100 lira. İhtiyacı olmayan şeyler indirimde. İhtiyacı olanlar değil. Sevgili dostlar, marketten geldik. Oh. Ay belki dedim iyi bir şeyler hani gelmiştir arkadaşlar. Şunu hep dikkat edin. Cuma indirimi, perşembe indirimi, salı indirimi. O kullanılmayan, işe yaramayan şeylerde gösterdim sizlere. Şu bezleri aldım. Ben temizlik yapıyorum arkadaşlar. Ağırlığımı temizliğe verdim. Şunu aldım. Şimdi ağzını açtım da hemen makineyi çalıştırdım. Yoktu. Lavaboların şeylerini, kenarlarını şey yapmak için arkadaşlar. Elimde imkanım ne varsa, olmazsa beyaz sabunla temizlerim de ne yapayım yeter arkadaşlar. Çünkü hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Çok çok şey arkadaşlar. Şunu aldım kendime. Bu şey de almıyorum hani öyle kendime böyle diz altı bir çorap aldım. Şu fasulyeden yok olmadı benim bu sene. Bir tane ondan aldım.
Baharatlarımı aldım işte arkadaşlar. Birkaç baharat. Ben büyük alışveriş yap demiyorum bunlara. Ben bunlara ıvır zıvır diyorum arkadaşlar. Şöyle limon. Artık onu bile yemeye korkacağım. Bir tane şey için bir şey aldım arkadaşlar. Böyle baharatlarım. Kaç kilo geldi patates onu bilmiyorum. Arkadaşlar şu kadarcık yere buna 800 lira para verdim canlar. Ben et şey, tavuk şeyleri falan almıştım ya. Onlara baktım. Onların tarihleri çok yakın. Onları bıraktım. Olmazsa yarın BİM'den alırım dedim arkadaşlar. BİM'e de bir bakarım. Patateslerimi bunları yerleştireyim. Ondan sonra yarın da BİM'e gideceğiz. BİM'in fiyatlarını göstereceğim. İki videomda biri BİM'in fiyatları, biri Şok'un fiyatları olarak sizlerin karşısına sunacağım arkadaşlar bunları. Servis. Arkadaşlar yarın da BİM'in, Cuma günü de BİM'in. Oraya da bakacağım. Hiçbir şey almasam onları da şey yapacağım. BİM, Şok, A101. Bu marketler ucuz ucuz diye şey yapıyor. Reklamında ne güzel şeylerde, ünlülerde reklamlarını yapıyor. Ucuz mu pahalı mı görsünler. İnşallah bir tanesi benim videoma denk gelir de neredeymiş ucuz, neredeymiş pahalı görürler. Şöyle Zonguldak'ın görüntüsüyle de arkadaşlar sizlere vedamı yapayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yarın da BİM'de görüşelim.